Evet arkadaşlar, şimdi ayakta durma videosu çekiyoruz. Hmm, ben şöyle bir plan yaptım. Yüze kadar, yüze kadar yere bir tane sekme hakkı var. Ondan sonra yere değerse sıfıra iniyoruz. Bir tane barajımız var. O da elli. Haydi başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çabucak atıyorum kısa sürsün diye. Ama o kısa sürsün diye atınca da hmm, şey biraz acele, çabuk geliyor top. Ay, kaç
Yirmi.
Abo! Arkadaşlar sıfıra düştük. Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, az daha kaçıyordu. Kırk. Hmm. Oh. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Oo! İyi ki tuttuk. Kaç?
On bir. Hadi. On bir de düştü. Hayır. Ay. Ayağımı düzeltmem için komut geldi. <laughs> Oh. Oh be. Çok az daha düşürüyordum. Anne tut. elli. Birinci barajımızı geçtik. İkinci barajımız elli bir. elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Kaç oldu? altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, doksan, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç. Ayağımızı düzeltmek için komut geldi. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Ha, doksan bir, doksan iki, çok yaklaştık. Düşünmemem lazım.
Doksan.
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda abone olup like atmayı unutmayın.